Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün yumuşacık lokum gibi bir tavuk pirzola tarifi paylaşacağım. Üzerine hazırlayacağım köri sosu ile nefis bir tavuk tarifi olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz hemen köri soslu tavuk pirzolanın yapılışına başlayalım. Öncelikle 2 adet tavuk göğsünü ortadan ikiye keserek inceltelim. Tavukları marine etmek için karıştırma kabına aldıktan sonra üzerlerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiberi ekleyelim ve sosumuzu tavuklara güzelce yedirelim. Vaktiniz varsa tavukları bu şekilde birkaç saat marine etmenizi tavsiye ederim. Eğer vaktiniz yoksa tavukları pişirmeye devam edebilirsiniz. Sosu için tencerede 2 yemek kaşığı tereyağını eritelim. 1 yemek kaşığı unu ekleyerek karıştırmaya başlayalım. Karıştırmaya bir taraftan devam ederken 2 çay bardağı soğuk sütü yavaşça ilave edelim. Ardından 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı köriyi ekleyerek tel çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Sos ısındıkça koyulaşmaya başlayacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alabiliriz. Şimdi tavukları pişirmeye geçebiliriz. Marine ettiğimiz tavukları tost makinesinde kısa sürede pişirebiliriz. Böylece ızgara tadında tavuklar hazırlamış oluruz. Eğer dilerseniz de bu kızartma işlemini tavada da yapabilirsiniz. Her tarafı nar gibi kızaran tavukları servis tabağına alalım. Kalan tavukları da aynı şekilde kızartmaya devam edelim. Hazırladığımız nefis köri sosunu tavukların üzerine gezdirerek servis edelim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hazırladığımız lokum gibi yumuşacık tavuğun lezzeti gerçekten harika. Akşam yemeklerinizi adeta lezzet şölenine çevirecek bu nefis tarifi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Köri soslu tavuk pirzolanın yanına yakışacağını düşündüğüm bir adet çorba ve salata tarifini de videonun sonuna ekliyorum. O videoları da izleyerek deneyebilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.